10 saniye daha vermedim. De ki abi bizim sesi kıs be. Tamam mı? Evet, şu an Dursun Özbek lansmanından canlı bağlantımız başladı. Bir şey yazdı mı? Bir şey yazıyor mu? İyi, tamam.
Düz mü? Tamam.
Volkan takip et.
Eğer 2 aylık, 3 aylık bir süre içerisinde dayanma varsa sizin yazdığınız ama biraz önce bir şey söylediniz. Dediniz ki ben aslında şunu istiyorum. Ama sizin
Ben de sizi arıyorum ya. Sabahtan beri turluyorum. Şeyi vereyim istersen şöyle.
Evet. Yayınımız devam ediyor.
Evet.
Ufak bir aksaklık oldu. Dursun Özbek'in lansmanından canlı bağlantımız son hızıyla devam etmekte.
Arkadaşlar ben durumu aktarayım kısaca. An itibariyle saatimize bakayım 19.43. Birazdan Dursun Özbek ve yönetimi buradaki yerini alacak. Zaten birçok yöneticiyle, yönetim kurulundaki isimle burada olduğunu söyleyebiliriz. Birçok isimle selamlaştık. Ortamından bahsedeyim. Gerçekten hatırı sayılır bir kalabalık olduğunu, ifade edebilirim. Buradaki zaten yaklaşık bir saat önce, yani kokteyl saati burada 6.30'tu. Sunum saati 19.30 olarak lanse edildi.
18.30'da dahi benzer bir kalabalık vardı. Yani ilk andan itibaren çok ciddi bir kalabalık vardı. Ama şunu da söylemek lazım. Kalabalık olduğu doğru fakat eş zamanlı olarak şunu da belirtmek gerekiyor. Bir lansmanda kalabalık olması onun aynı şekilde sandığa yansıyacağının bir göstergesi olarak da tam olarak %100 yorumlamamak lazım. Çünkü benzer bir kalabalığı yine 2018 Ocak, 2018 Mayıs'ta yine Dursun Özbek'in lansmanlarında görmüştük. Lansmanları çok kalabalık olan isimlerin seçim kaybettiğini de görmüştük. Bu çok mesela geçen seçimde Eşref Hamamcıoğlu'nun cemiyette düzenlediği lansman inanılmaz kalabalıktı. Yani yine atsanız yere düşmezdi ama Burak Elmas kazandı. Bunlar tabii ki bir veri ama %100 bir netice vermez. Ama şu an itibariyle dediğim gibi ciddi bir kalabalık olduğunu söyleyebiliriz. Ben hala şu fikirdeyim. %50-50 durum. Kimse şu an itibariyle ne Eşref Hamamcıoğlu ne Dursun Özbek seçimi kazanmış değil. Ama birazdan tabii Erden Timur önderliğinde bir merhaba. Erden Timur önderliğinde bir iletişim stratejisi izleniyor. Onun söyleyecekleri çok önemli. Yine çarşamba günü de Eşref Hamamcıoğlu'nun bir lansmanı olacak. Orada söylenecekler çok önemli. Ben önümüzdeki 8 günde kim daha önemli söylemlere imza atarsa, kim daha az hata yaparsa, kim daha çok güven verirse o ismin kazanacağına inanıyorum. Şimdi şunu da söylemek lazım. Biraz istatistiksel gidelim. İki isim de aynı tabana hitap ediyor bakıldığı zaman. Geçen seçimde Eşref Hamamcıoğlu 1500 oy aldı. Son girdiği seçimde Dursun Özbek 1300'lerde oy aldı. 2018 Ocak'ta da 1700 civarı oy almıştı. Benzer oyları var. Katılımın 4000, ortalama 4000 olacağını hesap edersek şu an iki isminde biner oyu var. Fakat geriye kalan 2000 oy belirsizliğini koruyor. Dolayısıyla 2000 oyu, geride kalan 2000 oyda kim daha ikna edici olursa seçimi o ismin kazanacağını düşünüyorum. Ama baştan da şunu söylemiştim ben. Kafa kafaya gider demiştim. O zaman %70-30 verenler vardı. Şu an birçok kimsenin zaten fikri değişti. Karşılıklı hamlelerin ardından. Ben hala %55-45, 52-48 o civarlarda seyredeceğini düşünüyorum. Şu an hala %50-50 olduğunu ifade edebilirim. Gelişmeler oldukça sosyal medya hesaplarımızdan bilgilendirme yapacağız. Onu da ifade edeyim. Camianın her kesiminden insan olduğunda burada şu an hazır bulunduğunda ifade edebiliriz. Şimdilik herkese iyi akşamlar diliyorum.